Dikkat! Dikkat! Hanımlar bol bol doğurun. Artık doğurmak çok kolay.
Mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyum, doğuruyorum.
Oynayarak doğum yapma modası. Dikkat, oynayarak doğum yapma kliniğinde. Bu klinikte herkes oynuyor. Oynatarak doğum yaptırıyoruz.
Genelde biliyorsunuz hanımlar stres içerisinde olurlar, gergin olurlar falan. Bizim burada da işte böyle oynatarak doğum yaptırıyoruz.
Dikkat! Dikkat!
Hadi Hediye, ay sana da oyna derler oynamazsın, dur derler durmazsın.
Duramıyorum.
Nasıl duramıyorsun?
Duramıyorum.
Hanımlar bol bol doğurun. Artık doğurmak çok kolay. Eskiden beri başımızın tacı hanımların doğum kabusu yaşadıklarını biliyoruz. Bu kabusu yenmek için kimi hanımlar sezeryan, kimi hanımlar da suda doğum yöntemlerine başvuruyorlardı. Dikkat, yepyeni ve çok kolay ve de oldukça eğlenceli bir doğum yöntemini hanımların hizmetine sunuyor. İster kasap havası, isterseniz fidayda.
Gidiyoruz. Çantamı al yavrum.
Çantasını al yavrum, çantasını al yavrum. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Oynayarak doğum yapılan bir klinik açılmış. Haberiniz var mı?
Evet, olabilir diyorum. Çok garip geldi bana. Suyun içinde doğum yapıldığını duydum ama oynayarak doğum yapıldığını duymadım.
Valla çok isterim, tam benlik.
Sanatçılar bu yönteme bayılıyor.
Acaba beni düşünerek falan mı bu kliniği kurdular? Benim gibi böyle fıkır fıkır şıkır şıkır kadınlar gidecek oraya acısız ağrısız doğum. Ay bir şey söyleyeceğim, ben darbukalı olan odayı alayım. Hakikaten ben o hastaneyi ziyaret etmek istiyorum.
Vallahi bilemiyorum ama bir iş tuhaf geldi bana.
Oynayarak mı? Hayır, izlemedim. Bilemiyorum vallahi. Denemeden bir şey diyemeyeceğim.
Olur. Bu memlekette her şey olur. Millet havada karada her yerde doğurur abi. Yeter ki doğuracağı tutsun.
Millet havada karada her yerde doğuruyor.
Açılırsa daha millet hoşuna gider. Oo, ne güzel, anlamaz ızdırabı.
Doktor ne olur yardım edin, bir şey yapın.
Tamam, bir elektroşok uygulayayım ben ona.
Dikkat ekibi ana haberdeki doğum haberi üzerine Türkiye'de yeni kurulmuş olan oynayarak doğum yapma kliniğini araştırmaya başladı.
Hocam bu oynayarak doğum yapmayla ilgili sizinle bir röportaj yapmak için yanınıza gelmek istiyoruz. Arkadaşlar dikkat edin. Hasta geliyor. Oh maşallah. Mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyum, doğuruyorum.
Evet sevgili izleyenler, ekranlarda izleyip inanamadığımız oynayarak doğum kliniğini bulduk ve sizler için görüntülemeye geldik. Kolay gelsin. Bu ne ya? Abi oynama bir dakika dur ya. Efendim abi sakat iş ya. Oynayarak doğum kliniği burası değil mi efendim?
Evet, burası.
Maşallah oynuyorsunuz.
Her zaman.
Başhekim beyle görüşebilir miyiz?
Tabii.
Dikkat ekibinden.
Alo, dikkat ekibinden geldiler.
Tamam.
Tamam, bu tarafta.
Bu klinikte şenlik var.
Ercan abi sen var oynamaya. Maşallah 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 maşallah. Hocam kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Yani doğru yerdeyiz herhalde, ben öyle tahmin ediyorum.
Evet, doğru yerdesiniz. Buyurun.
Oynayarak doğum kliniği değil mi hocam burası?
Evet, hanımlarımıza oynatarak burada rahat bir şekilde doğum yapmalarını sağlıyoruz.
Hocam öyle yapmayın da şey yapıyorum ben de.
Burada böyleyiz yani, burası böyle işte.
Maşallah zaten isimden de belli. Erol Oynar hocamız.
Evet.
Anladım. Hocam nereden çıktı bu oynama işi böyle şey?
Genelde biliyorsunuz hanımlar stres içerisinde olurlar, gergin olurlar falan. Bizim burada da işte böyle oynatarak doğum yaptırıyoruz.
Oynatarak doğum yaptırıyoruz.
Rahatlatıyoruz insanları. Böyle geniş geniş.
Abi. <laughs> Ben de tuhaf oldum ya. Abi dur.
Beraber olabilir yani. Beraber oynayarak da röportajımızı da oynayarak yapalım.
Röportajımızı da oynayarak yapalım.
Ya beraber oynayalım istiyorsanız.
Hocam bir de bir şey dikkatimi çekti. Bu her yerde toplu halde halay çekmek tehlikeli yasak.
O kadar da değil yani şimdi tabii herkes bireysel bir şekilde oynuyoruz. Rahatlıyoruz ama
Terbas Ercan sen oynama ya, dur ya.
toplu halde halay çekmek kesinlikle yasak.
Toplu halde halay çekmek kesinlikle yasak.
Rahatlayın, oynayalım.
Sürekli oynayan başhekim Erol Oynar muhabirimizin sorularını gerdan kırarak cevapladı.
Hocam siz oynatacaksınız anladım ben de, bir hastaneyi gezebilir miyiz şöyle sizinle beraber?
Tabii oynayarak hep birlikte buyurun gezelim.
Buyurun oynayarak gezelim. Kliniğin her köşesinde oynuyorlar. Klinikteki müziğin ritmine kendini iyice kaptıran muhabirimiz
Hop.
Hop hop.
başhekimle birlikte hasta odalarını ziyaret etti.
Böyle buyurun hasta odamızı ziyaret edelim.
Oh. Kolay gelsin. Oh. Ama maşallah iyi ya böyle.
İyi, iyi.
Vallahi.
Stres atıyoruz yani.
Hocam gidelim biz.
Buyurun diğer odalarımızı ziyaret edelim.
Ne güzel yer burası ya.
Evet burası böyle işte. Anlatmak istediğimiz buydu.
Anne adayı oynuyor, hemşire oynuyor, hasta bakıcı oynuyor, hatta doktor bile oynayarak muayene ediyor. Böylesi muayene dostlar başına. Her anne adayı istediği müzikle oynuyor.
Oo. Hadi hadi hadi.
Müziğin ana rahmindeki bebeklerin ruhsal sağlığını ta o dönemden itibaren geliştirdiğini biliyoruz. Hatta bu bebekler müziği o kadar seviyorlar ki doğmalarına yakın dönemlerde anneleri müzik dinlerken tekme atmaya başlıyorlar.
Hocam gel.
Böyle gidelim. Diğer odamıza geçelim.
Bu yöntemle doğan çocuklar daha sağlıklı.
Çocuk düşünsenize küçük doğuyor. Çocuk göbek atarak doğuyor. Ay ne şeker.
Sevgili anneler, madem bebekleriniz müziği bu kadar çok seviyor, o halde neden siz de oynayarak doğum yöntemini seçmiyorsunuz?
Anneler memnun, bebekler memnun.
Aferin kızım.
Muhabirimiz ve başhekim oynayarak kliniği dolaşmaya devam ediyor.
Ahahaha.
Gel uşağım gel.
Hadi durmak yok hadi.
Şimdi hocam müsaade var mı? Bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii buyurun. Tabii buyurun.
Şimdi nasıl iyi bir duygu mu bu?
Çok güzel. Ah.
Peki doğum ne zaman?
Her an gelebilir.
Bebek her an gelebilir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz buradayız. Biz buradayız emin bir şekilde. Biraz sonra da zannediyorum zamanı da gelmiştir. Yakında doğuma çıkarız.
İyisiniz değil mi? Herhangi bir terslik yok.
Çok güzel.
Siz nasıl? Memnun musunuz eşinizin bu durumdan?
Çok memnunuk da.
Oy. Peki tavsiye eder miyiz eşe dosta?
Çok kolay doğum oluyor burada.
Burada doğum çok kolay oluyor.
İnşallah. Maşallah maşallah hadi. Hadi hocam gel.
Anlaşılan muhabirimiz Aydın Koç böyle bir haberi bekliyormuş. Bakın nasıl da horon tepiyor. Biz size söyledik. Bu klinikte oynamadan duramazsınız. Hadi Aydın, daha bu klinikte araştıracak çok şey var.
Bak bu yaptığın bir değil, beş değil, 10 değil.
Aferin oğlum, aferin.
İyi mi hocam?
İyi, evet, iyi. Her şey güzel.
Hocam ne güzel bir yer burası ya. Ha?
İşte gezdiniz, gördünüz. Bizim burası böyle bir yer. Bir şey içer misiniz?
Ya hocam ne güzel yeriniz var ya. Çay içelim hocam, çay içelim.
Çay mı içersiniz?
Ha?
Bir saniye.
Ya Ercan abi ben telef oldum ya.
Kızım buraya gel.
Oh oh. Abi maşallah hastane değil şey ya, gazino burası ya.
Evet, evet böyle.
Oh.
Hepimiz böyleyiz. Kızım, kızım bize iki tane oynak çay da gönderiver.
Oynak çay mı?
Evet, çayımız bile oynaktır bizim.
Bizim çayımız bile oynatır.
Allah, çaycılar da oynak hocam.
Evet, burası böyle. Bak görüyor musun? Çayı da göbek atıyor. Çayımız da göbek atıyor.
Oh.
Devam edin. Çabuk pes ettiniz. Biz her gün böyleyiz.
Biz her gün böyleyiz.
Birisi doğum yaptı. Gel gel gel.
Anne adaylarından biri doğum yaptı. Doğumhaneden bebek sesini duyan başhekim muhabirimizle birlikte doğumhaneye gitti.
Yani içerisi müsait mi? Ben bir bakayım.
Ahahaha. Hocam nedir bu durum ya?
İşte gördüğünüz gibi hanımefendi doğumu yaptı. Doğum gerçekleşti.
Oh, mutlular herkes. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hala oynuyorsunuz.
Hala oynuyorum. Çok çok kolay doğum yapmak.
Doğum yapmak çok kolay.
Hiç ağrısızı yok mu?
Ağrısız.
Oh oh. Maşallah maşallah, Allah başlasın.
Sağ olun.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Vallahi biz de sizin sayenizde bugün bayağı mutluyuz.
Sağ olun.
Efendim nasıl geçti doğum? Rahat geçti mi?
Gayet güzel, rahat geçti. Rahat bir doğumdu.
Sizin
Allah bir nefeste kurtardı.
Evet, çok kolay bir doğumdu. Oynayarak gayet güzel bir şekilde başardık.
Allah sağlık sıhhat versin. Hocam nasıl geçti doğum?
Çok şahane. Büyük geçmiş olsun.
Hep böyle oynadınız yani.
Herhalde vazifemiz bu bizim.
Hocam hep böyle artık ortamlar rahat olacak diyorsunuz.
Evet, her zaman böyle olacak. Burada bugüne kadar böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak.
Hocam bir şey sorayım peki, bu personel bu oyunları nereden biliyor?
Özel eğitim alıyorlar.
Tüm personel özel eğitim alıyor.
Tabii yörelere göre hepsi Karadenizli vatandaşımız geldiği zaman ona göre halk eğitimi kurumlarında hepsi eğitim aldılar.
Maşallah herkes her oyuna karşı eğitimli, duyarlı, her şeyiniz var burada.
Evet, bütün yörelere karşı arkadaşlarımız, bütün personelimiz eğitildiler, evet.
Yani bütün yörelerden gelen her tür hastaya her türlü oyun şekliyle doğum yaptırıyorsunuz.
Evet, mesela bu hastamız Karadenizlidir kendisi. Ona Karadeniz ekibi, havası ve o şey, horon çekerek, horon teperek bu şekilde yardımcı olduk.
Personel de eğitimli maşallah. Hocam hepiniz biliyorsunuz oyunları.
Maşallah hepimizin görevi bu. Oyun bizim en baş tacımız zaten.
Oyun bizim baş tacımızdır.
Efendim siz de oynadınız güzel.
Oynadım, gayet güzel oynadım ve çok severim Karadeniz havasını uşağım.
Oh.
Hocam peki her hastanın hani yöresine göre doktor ya da hemşire ayarlıyor musunuz yoksa hepsi oynayabiliyor mu?
Burada hepsi mevcuttur. Doğu Anadolu, Karadeniz, Ege, Akdeniz, bütün her taraftan gelen hastalarımıza hizmet ediyoruz, hizmet veriyoruz burada.
Yani her yöreye ayrı ayrı doktor değil ama herkes hepsini biliyor.
Hepsi her yöreyi bilmek zorunda. Bizim bütün personelimiz aynı şekilde eğitimi aldı. Her yöreyi oynarlar, o yörenin şivesini bilirler.
Vallahi kolum ağrıdı.
Diye. Devam edelim.
Aha!
Durmayalım.
Herkese tavsiye ediyorum. Ben de gideceğim.
Hiç ağrısızı yok.
Hani bu suda doğum çıktı. Şimdi ben oynayarak doğurtturmayı tavsiye ediyorum. Ben de gideceğim ona göre.
Hocam ne güzel bir olaydı bu ya. Vallahi ben çok şaşırdım yani.
İşte gördüğünüz gibi mutlu bir işi daha başardık. Oynayarak doğumumuzu da yaptırdık.
Oynayalım hocam.
Oynayalım. Devam.
Dikkat! Dikkat!